Merhaba yavrularım. Bugün size hira tatlısı yapacağım. Bunun için ilk önce şerbetini kaynamaya bırakacağım. Çünkü şerbetin soğuması gerekiyor. Bunun için gerekli malzeme 2 su bardağı ölçüyle şeker. 2 su bardağı da su. Bunun kaynaması gerekiyor çünkü soğuyacak. Ben öbürlerini yaparken kaynamaya bırakıyorum. Tatlımın yapılışına geçiyorum yavrularım. Şimdi size gereken malzemeleri sayıyorum. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurdum var, 1 su bardağı irmiğim var, 1 su bardağı unum var, 1 su bardağı dolu olmayacak şekilde de sıvı yağım var. Şimdi bunları yoğuracağım, tabağa alacağım. İlk önce yoğurdumu boşaltıyorum. Sonra sıvı yağımı, sonra yumurtamı, irmiğimi. Unumu döktükten sonra unumun üstüne vanilyamı, kabartma tozumu boşaltıp yoğuracağım. Gayet yumuşak bir hamur elde edene kadar yumuracağım. Elden hamurum düştü. Gayet güzel, yumuşak bir şekilde tatlımın hamurunu yumurdum. Yavrularım, bu çekmiş olduğum ikinci video. Geçenki çekmiş olduğum videoda çok güzel yorumlar aldım. Çok güzel beğeniler aldım. Yapmış olduğunuz beğenilerden, yorumlardan çok sevindim. İnşallah böyle gider. Elimden geldiği kadar bildiğim yemek tarifleri sizlerle paylaşmak istiyorum.
Sonra bunları ceviz büyüklüğünde elimde yuvarlayaraktan tepsime diziyorum. Şerbetimi önce yaptım ki soğusun. Bu sıcak olacak, şerbetim soğuk olacak. Fazla da büyük yapmayalım şöyle. Şerbetim kaynadı yavrum. Ben bir şerbetimi kapatayım geleyim. Şerbetim kaynadı. Kapatmadan önce 2 damla limon sıkıyorum ve şerbetimi kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Öbür tepsim doldu yavrum. Malzemelerimi topladım. Küçük tepsim vardı. Geri kalanını da küçük tepsime dizip onu da pişireceğim. Bu sonki yaptım biraz küçük oldu sanki. Ona birazcık ekleme yapayım. Şimdi ben bunları fırına vereceğim. Fırında piştikten sonra şerbetini dökerken tekrar bir çekim yapar görüşürüz. O zaman son halini gösteririm sizlere. Tatlımı şimdi fırından çıkarttım yavrum. Şerbetimi zaten kaynatıp soğutmuştum. Birazcık tatlılar hafif ılık şerbetini vereceğim.
Çok nefis kokuyor. Bu şerbeti de öbürüne küçük tepsimize saklayayım. Üstünü süslemesini yapıyorum. Lezzet kadar görüntü de güzel. Şimdiden afiyet olsun. Benim de ellerime sağlık. Görüşmek üzere.